Evet arkadaşlar, yepyeni kıpkıcır bir deneyle yine beraberiz. Hazır mıyız? Deneyimizin adı aman dokunmayın çok fenayım. Yok, bana dokundun. O ne ya? Şeydi benim e, neydi? Dokunuyorum öyleyse varım. Neydi? Ya reji neydi? Ha. Ah, buldum. Dokunsal yanılsamalar. Evet, yanılsama. Yani arada kalma. Muallak. Acaba öyle miydi böyle miydi? Sıcak mıydı soğuk muydu? Ilık mıydı yoksa serin miydi? Hay Allah. Yani mesela böyle bazı havalar vardır ya. Ne giyeceğimizi bilemeyiz. Yanılsamaya düşeriz. Acaba deriz ki üşür müyüm yoksa serin mi olur? Sıcak mı olur? Aman neyse ben montumu yanıma alayım. İşte böyle bir ten yanılsaması. Burada bununla alakalı bir deney yapacağız. Bu deneyimizde tabii ki de her deneyde olduğu gibi malzemelerimiz var. Onları kullanacağız. Ben tabii ki de sizin için önceden malzemelerimi ne yaptım? Tahtaya yazı verdim. Bakalım neredeymiş bizim cetvelimiz? Ben size hep cetvelle gösteriyordum ya. Ha, evet burada. Arkadaşlar malzemelerimizi sayalım. Bir, üç küçük kap. İki, su. Üç, termometre. Nedir termometre? Şöyle bir şey. İçinde bulunduğumuz alanın, içinde bulunduğumuz mekanın sıcaklık derecesini bize gösteren alet. Bakın işte bu bölüm. Böyle burada kırmızı bir suyumuz var. Ne kadar ısı varsa oraya kadar çıkıyor efendim. O bize sıcaklığı belirliyor. Ne kadar güzel bir icat değil mi? Maşallah yapana. Hazırsanız bu deneyimize hemen başlayalım. Dokunma, dokunma, kırılır kalbim zamanla, kırma, kırma. Soğuk suyu sol tarafa kat. Evet. Arkadaşlar şimdi elimizde bir kabımız var ve burada da suyumuz var. Şimdi suyumuzu kabımıza döküyorum, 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 döküyorum iyice. Soğuk suyumuzu ne yaptık arkadaşlar? Kaba doldurduk. Şimdi ne yapacağız? Kabı yerine koyacağız. Sıcak suyumuzu da buraya koymuştuk. Birazcık ben soğumasını bekledim. Çünkü buradaki sağ tarafımda olan kaptaki sıcak suyun kırk derece olması gerekiyor arkadaşlar. Ee, yoksa eliniz yanabilir. <laughs> Buraya koyduk. Bu kapta da ne var? Sıcak su var. Heh, şimdi ne yapıyoruz? Sol taraftaki kaba sol parmağımızı batırıyoruz. Sonra da sağ taraftakine e, sıcak tarafa da sağ parmağımızı batıracağız. Daha sonrasında da ortadaki kaba ikisini birden bandıracağız. Ama şöyle bir şey var. Ortada olan kabımıza ılık su koyacağız. Burada birazcık ben hem sıcağı hem de soğuğu birbirine karıştırdım. Ilık olarak buraya suyumu döküyorum. Biraz daha ılık hazırlamalıyım. Biraz daha orada soğusun. Evet. Biraz buradan alayım. Şöyle.
Birazcık buraya katayım. Birazcık da buradan katayım. Evet. Ilık su. Güzel. Ilık suyumuzu hazırladık. Bir tarafta soğuk var, bir tarafta ılık var, diğer tarafta da sıcak su var arkadaşlar. Şimdi izninizle parmağımı soğuk suya batırıyorum. Oo, üç, iki, bir, bandır. Hop. Soğuk. Hala soğuk. Şimdi diğeri. Oo, ve alkışlarınızla sıcak suya bandırıyorum. Hop. Sıcak su. Evet. Arkadaşlar az sonra sizler için sıcak sudan soğuk suya elimi sokacağım. Ya sırf sizin için. Evet. Ama önce ılıkta buluşalım. Ortada ılığımız vardı. Ne yapıyoruz burada? İki parmağımızı da ılık suya batırıyoruz. Ilık. He. Oo. Ya. Güzel. Evet, şu an ne oluyor biliyor musunuz? Sol parmağım, yani soğuk olan parmağım sıcak, sağ parmağım yani sıcak olan parmağım ise soğuğu hissediyor. Ya evet, ılık suda böyle bir yanılsama yaşıyorum. Sizin anlayacağınız. Değerli arkadaşlar, işte bu ortada olan kabımıza parmaklarımızı soktuğumuzda ne oldu? Burada beynimize soğuk olan taraf sıcak olarak iletiverdi. Sağ taraftaki parmağım, yani sıcak olan parmağım yine bu ılık suya girdiğinde de bu sefer soğuk olarak beynime etkiyi göndermiş oldu. Bu deneyimizde de dokunma duyumuzun ne kadar önemli bir duyu organımız olduğunu görmüş olduk. Nedir mesela arkadaşlar duyu organlarımız? Göz, değil mi? Görmeye yarayan organımız. Burun, koklamaya yarayan. Tad alma, dilimiz var değil mi? Sonra ne var? Kulağımız var, duymaya yarayan. Ve beşincisi, beşincisi ise dokunmaya yarayan nedir efendim? İşte hissetmeye yarayan bir farklı duyu organımız. Hepsi de birbirinden kıymetli, birbirinden değerli. Biz bu deneyde dokunmayla ilgili bir çalışma yaptık. Hissetmeyle ilgili bir çalışma yaptık ve ikisinin de farkını burada görmüş olduk. Sevgili arkadaşlar, şimdi geldi sizden gelenler bölümüne. Hatırlarsanız sizden gelenler kısmında bize gelen sorularımızı burada hep birlikte okuyoruz ve cevaplamaya gayret ediyoruz. Bakalım telefonumuz nerede? Heh, telefonumuz da burada. Bakalım telefonumuza. Ee, ters çevirmişim. Heh. Hemen ne yaptık? YouTube'a girdik. Şehir ve Çocuk kanalına girdik, abone olduk, videoyu beğendik. Tabii öncesinde izledik. Sonra ne yapıyorduk? O yorumlara bir soru yazıyoruz. Ve ben buradan o sorulara bakıyorum. Burada okuyorum. Bakalım şimdi sorularımıza. Sevgili hocam, yaptığınız deneyi birebir uyguladım. Yalnız şunu fark ettim ki siz yanlış bir yol seçmişsiniz. Deneyiniz yanlış olmuş. O niye ya? Allah Allah. Çünkü ben elimi sıcak suya soktum. Elim öyle ısındı, çektim. Sonra tekrar soktum elimi e, başka bir kaba. Elim daha da ısınmaya başladı. He, oğlum sen elini yakmışsın. Burada benim kabahatim yok. Git oğlum elinle merhem filan sür. Kaç derece su koydun kabın içine? kırk dereceyi geçmedi canım. Allah Allah. Sonra bana kızarlar. Ne yapacağım bilemedim şimdi ya. Elini yakmış bana laf söylüyor. Bakalım bu yorumun sahibi kimmiş? Ya Eyüp yapma gözünü seveyim ya. Sen benden ne istiyorsun Eyüp? Neyse bakalım bu kaplar da burada kaldı. Neyse bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Ben gideyim de şu Eyüp'e yanık merhemi alayım ya. Allah Allah. <laughs>